Madem ki başınız benim, canınız benim, kimseye hesap vermem, post benim. Beni vuracak yiğit çıksın ortaya vursun. Kimseden korkum yok. Benim için de kimsenin korkmasını istemem. Anlaşıldı mı? Allah rahatlık versin Necla.
Allah rahatlık versin. Dün gece seninle uzun uzun konuşmak istedim. Bana sadece Allah rahatlık versin dedin. Bu beni çok üzdü. Uyuyamadım. Aklıma hep kötü şeyler geldi. Korktum senin için Davut.
Hayır, korkmamalısın. Hiçbir zaman benim hesabıma korkmamalısın. İyi ki aradın. Seni görünce şimdi rahatladım. Belki de ben arayacaktım seni. Odamdaki duvarda senin kocaman resmin ve belimdeki silahım... İşte bu iki şey bana güç veriyor. İkisi de ayrılmaz parçalarım.
Yalvarırım benimle silahını bir araya getirme. Ben silah gölgesinde yaşayamam. Hatta nefes dahi alamam. İkimizden birini feda etmelisin.
Bunu benden isteyemezsin. Çünkü ikiniz de benim canım, kanım, kaderimsiniz.
Niçin? Niçin bu kadar bağlısın silahına? Anlasana, en büyük düşmanımız o.
Senden önce her şeyimdi o. Beni anlayan, bana güç veren tek dostum. Bilir misin, çocukluğum çok zayıf, çok güçsüz geçti. İşte şu evlerden birinde gözlerimi bu pis dünyaya açtım. Hanım buralardaki sokaklarda saçını süpürge etti bana. Evet biliyorum, bu dünyada nefretle yaşanmaz. Yaşanmaz ama güçlü insanlar ezdiler beni, çocukluğumdan beri. Babam ekmeğini burada hamallık ederek kazanıyordu, dolap beygirinden hiç farkı yoktu. Onu ezdiler ama o hep sustu, hep tahammül etti. Her şeyi bu dört duvar içinde öğrendim. Silahı ilk burada gördüm ve sevdim. Boynu bükük, ezik bir insan olarak girdiğim bu yerden güçlü olarak çıktım.
Babamı kara toprağa düşürdü. Anamın el kapılarında gözlerini kör etti. Bana da sabıkalı damgasını vurdu. Ama hapisten çıktığımda bütün bu yediğim darbelerin öcünü aldım. Şimdi kimse ezemez anamı, kimse dokunamaz kardeşime. Herkes bana saygılı. Önümde kapılar açılıyor. Ardımdan bana inanan insanlar geliyor. Çünkü artık ben de güçlüyüm. İşte bunun için hiçbir zaman ayrılamam silahımdan.
Seni anlıyorum Davut. Çocukluğundan beri yediğin acı darbeler seni kaskatı yapmış. Sana haksızsın diyemem. Diyemem ama yüreğindeki bu nefret, bu acımasız kin ve belindeki silahınla ömür boyu mu yaşayacaksın? Hiç gülmesini, mutlu olmasını, sevmesini bilmeden.
Hayır. Artık her şey değişti. Seni tanıdıktan sonra bu dünyada nefretle yaşamanın boş olduğunu anladım Necla.
Beni annene götürür müsün?
Hı. Buyurun.
Buyurun şöyle.
Hoş geldin kızım. Ömrün artsın. Berhudar ol yavrum. Güzel bir yüzün var. Allah yollarını aydınlatsın, seni karanlıkta bırakmasın yavrum. Selma, misafirimize kahve getir.
Baş üstüne anneciğim.
Evimize oğlumun getirdiği ilk misafirsiniz. Bir kusurumuz olursa bağışlayın.
Asıl siz beni bağışlayın. Rahatsız ettim.
Bu nasıl söz kızım? Işık getirdiniz ocağıma, yüreğimi aydınlattınız, bana umut verdiniz. Davut, Allah senden razı olsun oğlum, beni ihya ettin. E, bilmiyordum, bilseydim senin için hiç bu kadar üzülür müydüm? Şimdi içim rahatladı artık.
Hı, Davut bu işte. Tilki kadar kurnaz, yaralı kurt kadar tehlikeli, çok hesaplı. Attığını vuran bir nişancı. Davut'un ortaklarından Vanlı, Cebbar ve Ökkeş. Teşkilatın diğer başları bunlar. Dördü her yerde beraberler, bu da Davut'un sağ kolu Bekir.
Seni hiçbiri tanımaz. Bunun için geldim ta Mardin'den. Güveniyorum sana. Sen Davut'u gebert yeter, öbürleriyle hesabı ben görürüm. Tamam mı?
Anlaştık.
Niçin beni dinlemek istemiyorsun Necla? Davut senin dengin değil. Yollarınız çok ayrı. Daima ölümün ensesinde kol gezdiği bir adam sana asla mutluluk veremez.
Benim de huzura, sevgiye ihtiyacım var. Ben de kadınım. Sevmek, sevilmek benim de hakkım Osman abi. Bari sen böyle konuşma.
Tabii seveceksin. Evleneceksin, yuva kuracaksın ama onunla değil. Davut sana ızdırap verir, felaket getirir.
Ne yaptığımı bilmeyecek yaşta değilim. Yazgım Davut benim. Kader onu bana yazmış, beni de ona.
Necla, yalvarırım aklını başına topla kızım. Uçurumun eşiğindesin.
Onu seviyorum. Eğer dediğin gibi ölüm onun kılığında çıkmışsa karşıma razıyım. Onun eliyle gelecek ölüme razıyım ben.
Sen değil miydin bize içki, kumar, kadın delikanlılığı götürür diyen?
Bu kadına çok bağlandın. Onunla her yerde berabersin. Battala aldırdığın yok ama o devamlı seni kolluyor.
Açığını yakaladığı an seni vuracak.
Teşkilatımızın bu kadın yüzünden dağılmasını mı istiyorsun? Başımızsın, büyüğümüzsün. Yol yakınken bırak onu.
Bitti mi?
Efendim? Davut! Sesini duyunca ne kadar sevindiğimi bilemezsin.
Nasılsın? Yapılacak bir işin var mı evde? Çok güzel. Birlikte yemek yiyebilir miyiz?
Memnun olurum. Ama beni manzarası olan bir yere götür Davut. Ee, mesela... Tarabya'ya ne dersin?
Güzel. Pekala. Öyleyse hazırlan. Seni hemen almaya geliyorum oraya. Akşama toplanalım. Bu işi kökünden halledelim.